Herkese merhabalar, ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte Casio'nun G-SHOCK GDB 500 modelini inceliyor olacağız. Tabii ayrıca kutu açılımını da yapacağız videoda. Videoda zaten kutu açılımından sonra ufak bir saatten bahsettikten sonra videoyu sonlandıracağım. Ondan önce saati neden tercih ettiğimi size hızlıca bir söyleyeyim yani. O konuda biraz konuşalım isterseniz. Bu arada şu saat de çok güzel. Belki bunun da videosu gelebilir yakında, bilemiyorum. Neyse, <laughs> konuya dönecek olursak ben neden bu saati seçtim? Hemen hızlıca bir bahsedeyim. Yani bunu alma tercihim tamamen ince olması. Bu şu ana kadar Casio G-SHOCK modelleri arasında en ince olanı. Yani bu sebepten dolayı direkt dümdüz tercih ettim yani. Çünkü kalın olduğu zaman saatler böyle dev dev oluyor biliyorsunuz G-Shock'lar. Ben çok sevmiyorum yani öyle olunca, böyle kocaman olduğu zaman bilekte beni rahatsız ediyor yani. Konforsuz hissettiriyor bana. Yani bana göre öyle yani, sizi bilemem ama dediğim gibi ben ince olduğu için bu saati tercih ettim. Ayrıca saatin ufaktan da olsa böyle çok ucundan akıllı özellikleri var. Yani onun dışında klasik bildiğiniz bir G-SHOCK modelinden farksız yani. Genel olarak çoğu G-SHOCK gibi diyebilirim. Yani videonun <laughs> bu kadar yani giriş kısmı. Şimdi size ufak bir hatırlatma yapacağım. Ondan sonra kutu açılımına geçebiliriz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız abone olup videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Çünkü bunları yani %99'unuz yapmıyor. İstatistiklerden görebiliyorum. %99'u videoyu izleyenlerin bunu yapmıyor. Bunları hatırlatmalarını yapmam gerekiyor. Yoksa işte kanal ilerleyemiyor, videolar izlenmiyor falan filan. Bu şekilde. Videonun kutu açılımı kısmına geçebiliriz artık. Yani başka yapacağım bir şey yok. Bu arada bana saatle ilgili soru soracak olan varsa sorabilir. Ya da bana saat önerisi yapacak olan varsa önerebilir. Özellikle az önce ekranda çıkan o siyah model hakkında bilgisi olan arkadaşlar varsa bana yazarsa çok sevinirim. Almaya değer bir saat mi? Onu merak ediyorum. Onun dışında anlatacağım hiçbir şey kalmadı. Kutu açılımına geçebiliriz. Evet, herkese merhabalar. Ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte şu an videoya yine boş bir başlangıç yaptım. Farkındayım. Zaten daha öncesinde başlangıç yapmıştım. Ama şu anda piyasadaki en ince G-SHOCK modelinin incelemesini yapacağız ve rengi böyle çok farklı bir renk bu arada. Hop. Şimdi direkt şöyle açalım abi. Kocaman bir kutuda gelmiş. Yine böyle büyük bir kutuya koyduklarını hiç bilmiyorum. Ben Ersa Saat'tan aldım. Bildiğim kadarıyla Ersa Saat zaten G-SHOCK ya da Casio modellerinin Türkiye'ye getiren distribütör olması lazım. Ne oldu? Bunu bantlamışlar mı lan buraya? Hop. Bu şekilde açılıyor. Şu Ersa Saat'tan bir iade ile ilgili bir kağıt geldi. Bir de bir şey geldi. Bu ne? Bunu bir açayım ben. İçinden ne çıkacak?
Saatinizi markanın Türkiye distribütöründen almayı tercih ettiğiniz için teşekkürler. Ersa Saat ve güzel bir not göndermişler. Buradan da onlara teşekkür ediyorum. Ve kutusu bayağı iyi korunaklı bu arada. Ürünün linkini zaten açıklamaya koyarım. Şu kutusu da çok güzel. Hemen atalım kenara. Ve kendisi burada saatimizin. Kutusu bu arada bayağı küçük. G-SHOCK. Şöyle göstereyim. Nerede modelin ismi? Modelin ismini bir bulursam göstereceğim. Modelin ismi nerede yazıyor ya? Hah, buldum. GD B500 MV 8DR 8DR. Bu DR kısmı zaten renk kodu olması gerekiyor. Dijitalin D'si zaten. Onun dışında başka bir şey yok saatin içinde. Yani saatin kutusunda onun dışında hiçbir şey yok. Gayet güzel duruyor. Hadi açalım. Hop. Kutunun altı bu şekilde. Saat şöyle bir şeyin içinden geliyor bu arada. Kutudan başka bir şey çıkacak mı? Bir sürü kağıt çıkıyor. Kağıtlara tabii gerek yok. Bunları atalım geri içine. Şunu merak ediyorum bu arada. Şuna bir bakacağım. Bu garanti kartıymış arkadaşlar. Bir de arkasından şöyle bir kitapçık çıkıyor. Şu bir kart. Bununla beraber yani ne olduğunu bilmiyorum ama bilen varsa yazabilir bunun ne işe yaradığını bilen varsa yazabilir. Çok tarz duruyor çünkü bu. Koyalım kenara. Başka da bir şey çıkmadı. Açalım bakalım, merak ediyorum. Oo, rengi çok güzel bu arada. Rengi harbiden bayağı iyi. Burada özellikleri yazıyor. Burada yine ismini falan yazmışlar. Hemen şu ipten bir kurtulalım abi. Evet, geriye aldım ve saat kolda bu şekilde duruyor. Gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle şu kısımlar bayağı hoşuma gitti. Ve fütüristik bir hava katıyor saate. Ve yani gayet ince olduğunu söyleyebilirim. Şöyle elimde bir Vietnam gazisi Casio daha var. Şöyle yan yana koyarsak şu şekilde anlaşılır büyük ihtimal boyutu.
Çok büyük bir saat değil ama bilekte gerçekten rahat duruyor ve iyi hissettirdiğini söyleyebilirim. Kayışı da fena değil bu arada. Kayışı da güzel. Şu ışığı da bu şekilde yanıyor. Ben internette ekranın çok okunabilir olmadığını yani söyleyenler görmüştüm. Gayet okunabilir olduğunu söyleyebilirim. Sadece şöyle tuttuğunuzda yani biraz zor gözüküyor. Yani genel olarak yani iyi durduğunu söyleyebilirim. Bir de bunun telefon uygulaması var. Birazdan onu da gösteririm. Bu şimdilik biraz deneyimleyeyim ben bu saati. Bayağı merak ediyordum. Biraz vakit geçireyim. Sonra videonun devamını çekerim. Evet, geri geldim. Neredeyse bir ay, bir buçuk ay oldu biliyorum. Fakat <laughs> işte bu videoyu tamamlamak için bilgisayar başına oturdum tekrardan. Daha gelecek bir sürü video var. Hepsinin kutu açılımını çektim ama hiçbirinin devamını çekmedim. Neyse, en azından şu videoyu aradan çıkartalım hızlıca. Size saatle ilgili deneyimlerimi bir anlatayım. Neredeyse dediğim gibi bir aydır falan takıyorum ben bu saati ve çok memnunum. Görüntüsü, kalitesi, her şeyiyle çok memnunum saatten. Özellikle bu renkleri olsun. Renkleri Omnitrix'e benziyor. Yani ben Ben 10'e bayılan bir insanım ve Omnitrix'e benzediği için almıştım zaten. Gerçekten güzel. Diğer arkadaşlarım da zaten ona benzetiyor. Yani dıştan bakınca bayağı şaşırıyorlar. Aa, Omnitrix falan diye. Neyse. Bayağı şeyi görünce de şaşırıyorlar aslında. Bu kadar ince G-SHOCK olur mu falan diyorlardı. Onun dışında anlatmam gereken bir şey var mı? Kasası beyaz olduğu için çok böyle kir tutar mı falan diye düşünüyorsanız ben dediğim gibi bir aydır takıyorum. İzmir'e falan seyahate gittim hatta. Orada bile yani az buçuk böyle çok kötü bir masa vardı, tamam mı orada? Orada biraz siyah lekeler bulaştı bu saatin alt kısımlarına. Ben onu, yani beyaz kısımlarına. Onları asetonla temizledim ve tamamen yeni gibi oldu. O konuda eğer sizin de başınıza böyle bir şey gelirse asetonla dikkatlice temizleyin. Geçiyor yani. Bendeki geçti ama. Yani sizde geçmezse bilemem artık. Ona yapacak bir şey yok. Saatin eksi yönleri, yani artı yönü dediğim gibi çok fazla var ama ben saati sadece saat olarak kullanıyorum. Yani saat işlevi dışında hiçbir işlevini kullanmadım saatin. Onu söyleyebilirim. Benim için gayet yeterli bir saat. Ben akıllı saatleri de bu şekilde kullandığım için benim için gayet yeterli. Fakat siz eğer sporcuysanız işte farklı bir iş özelliğini kullanmak istiyorsanız saatin işte işlevsiz bulursanız, yetersiz bulursanız bilemem orasını. Ben dediğim gibi sadece saat işlevi için kullandım bu saati.
Ve gayet memnun olduğumu söyleyebilirim. Benim için artı yönleri yani dediğim gibi görünüşü, kalitesi olsun. Bunlar benim için artı yönleri saatin. Eksi yönleri de şu şekilde söyleyebilirim. Eksi yönleri şu. Bu kasanın sağında, altındaki ve üstündeki yeşil kısımlar biraz gıcırtı ses çıkartabiliyor. O bazen rahatsız edebiliyor insanı. Ama bu çok böyle büyük bir olay değil bu arada. Yani dikkat ettiğiniz zaman hissettiğiniz bir şey. Ya da onun dışında şunu söyleyeyim. Yani saatin camı biraz fazla parmak izi lekesi tutuyor ve su lekelerini de çok fazla tutuyor. Bu eğer benim gibi titiz bir insansanız bu konularda işte parmak izi lekesi olsun, diğer lekeler olsun, bunları görmeyi sevmiyorsanız bu sizin için biraz problem olabilir yani. Benim için bazen sıkıntı oluyor. Ben direkt temizliyorum yani leke gördüğüm zaman orada. Onun dışında başka bir eksisi yok yani. Şimdi uygulamaya geçelim. Uygulama kısmında da şu şekilde. Bu arada ben hiçbir Bluetooth özelliğini kullanmadım saatin. Onu da söylemem gerekirse söyleyeyim. Sadece şeyi kullandım yani saati ilk açtığınızda otomatik olarak saati ayarlaması için bağlıyorsunuz yani Bluetooth'a ve kendi otomatik ayarlıyor saati. Onun dışında hiçbir olayı yok yani Bluetooth'la ilgili saatin. Şunu söyleyebilirim. Bluetooth açtığınız zaman telefonunuzda saatiniz otomatik olarak bağlanıyor. Uygulama kısmına girdiğinizde de kendi yani My Watch kısmına girip saatinizi ekliyorsunuz. Ekledikten sonra yapabileceğiniz bir sürü değil de birkaç tane ayar var. O ayarları yapıyorsunuz ve bir daha da açmıyorsunuz uygulamasını. O saat bu şekilde yani. Bir de bu uygulamanın en sağ kısmında işte kaç adım attığınız, kaç kalori yaktığınızı gösteren bir tablo gibi bir kısım var. O kısımdan da bunları takip etmek istiyorsanız edebiliyorsunuz. Uygulaması da tamamen bu şekilde. Videonun sonunu da burada hızlıca yapayım. Videonun devamı var ama oranın konuşmasını çekmedim. Onun için videonun sonu aslında burası. Devamını izlemeyi unutmayın ama. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Eğer hype kısmı varsa mobilden izliyorsanız hype butonuna da basarsanız çok sevinirim. Hype şu an var mı bilmiyorum benim kanalımda. Ama varsa hype butonuna basarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Evet, şu anda saat dışarıda nasıl gözüküyor onu bir göstereyim şöyle hızlıca. Güneş altında bu arada çok iyi gözüküyor saat. Gayet net olduğunu görebilirsiniz. Ama kapalı alanlarda bazen açıyı işte doğru tutturamazsınız. Bu ne deniyordu unuttum ama bu işte siyah üstüne beyaz ekranda biraz okuma sorunları yaşayabilirsiniz. Şu an yere odakladı kamera. Bakın gölgede de gayet iyi bir şey verdiğini söyleyebilirim. Şu anda dışarıdayım. Gece vakti. Her yer karanlık. Saatin ekranı genel olarak bu şekilde gözüküyor.
Yani çok belli olmuyor ama işte ışıktan, yani farklı bir ışıktan yansıyan yansıma sayesinde bu şekilde gözükebiliyor. Onun dışında kolunuzu şöyle kaldırdığınızda böyle ışığı da yanıyor. Gayet iyi olduğunu söyleyebilirim.